Evet dostlar, Face'ten size gelen oyun isteklerini nasıl engellersiniz? Bunun yolunu göstereceğim şimdi. Öncelikle Face'e giriyorsunuz. Face'inize. Face'inizin ayarlar kısmına gelip hesap ayarları. Hesap ayarlarını tıklıyorsunuz. Karşınıza gelen bu sayfada uygulamalar bölümü var. Bakın uygulamalar en altta. En alttan dördüncü sıradaki uygulamaları tıklıyorsunuz. Burada platform var. Bakın platform. Platformun üstüne tıklıyorsunuz. Oyun davetleri ve uygulama bildirimleri. Hayırı işaretleyerek size gelen oyun isteklerinden böylece kurtuluyorsunuz. Bu da benim size armağanım olsun. Bana da dua etmeyi unutmayın. Allah benden razı olsun. Allah'a emanet olun dostlar.